Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız. Başlıktan da anladığınız üzere bu lavabonun altındaki dolabı düzenleyeceğiz. Burayı açalım. Böyle bu şekilde düzenleyeceğimiz için ben de dağınık bıraktım. Hiçbir şekilde <laughs> düzenlemedim. Şimdi ben size bir an önce sabitleyeyim ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu dolabı bir boşaltacağız. Sonra tozunu alarak da yerleştireceğiz, düzenleyeceğiz. Akşam video çekiyorum. Umarım ışık çok kötü çıkmaz. Şimdi buranın bir tozunu alalım. Bu arada arkadaşlar şu leke çıkmıyor. Eğer e, fikri ve önerisi olan varsa, daha önce böyle bir şeyle karşılaşan varsa aşağıya yorumlara fikir ve önerilerini bırakırsa çok mutlu olurum. Şimdi şöyle Ikea'dan aldığım bir düzenleyici var. Bu Vesken diye Ikea videomu izleyenler bilir. Şimdi bunun bir tozunu alacağım. Bu tarafa yerleştiriyorum çünkü burada kurulama bezleri gibi bezleri koyacağım. Şimdi tozunu alaraktan hepsini yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, şu zaten şöyle düzenliydi. Burada işte el havlularım var. Ee, bununla sığmayanları da kapağı asacağım. Şöyle şimdi süngerler için şöyle bir düzenleyici almıştım Ikea'dan. Bunu kullanacağım. Bunu da toprağa alalım. Burada bunun burasını ben bir çekmecede kullanmak için kesmiştim. Ama problem değil. Zaten lavabonun altına kullanacağım. Şöyle süngerlerimi koyacağım. Bu arada bunları yeni aldım. Bunlar selülozik sünger diye geçiyor. Benim için selülozik olması falan önemli değil. Çizmez sünger diye geçiyor. Normalde şunlarla şunları kullanırken normal bulaşık süngerlerini bu gold işte yaldızlı olan ürünleri çiziyor. Ben de çizdim. Geçen hafta öyle bir şey yaşadım. Daha sonra araştırdım ve bunları buldum. Bunlar da Watsons'ta satılıyor. İnternetten sipariş verdim. Mağazalarda, büyük Watsons'larda vardır diye düşünüyorum. Şu şekilde. Şu iki tane telim var. Bunları yani kullanmıyorum. Böyle almıştım üçlü. Bir tanesini kullandım. Daha sonra kullanmadım ama duruyor böyle. Şöyle iki tane fırça var. Bunun bir tanesi yedek fırça lavabonun için. Şu an e, şey Ikea'dan aldığımı kullanıyorum. Bu da yine Ikea'nın bu şişeleri yıkamak için bir fırçası. Bunu da şöyle koyacağım. Şöyle rulo bez var. Bunu da e, bir arkadaşım tavsiye etti. O yüzden aldım. Kir sökücü rulo bezi diye geçiyor. İşte şu yaldız şey yaldız diyorum ya. Puantiyeler işte kir sökmeye yardım ediyor falan diye bu şekilde kopar kullan, hani kendinden kesilmiş bir şekilde perfore ediyor. Böyle daha açıp kullanmadım şu an bezim olduğu için. Ama kullanınca isterseniz yorumlarımı paylaşırım.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Yani şu çirkin görüntüden dolayı üzgünüm ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, şöyle e, buraya bulaşık makinesi için kullandığım tabletleri koydum. Düzenleyicilerde Fairy ve orada Finish parlatıcı var. E, burada işte cif kremlerim, şu Domestos'un spreyleri, bunları çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Aynı şekilde bu ve şu çok güzel. Biraz böyle reklam şey gibi oluyor ama <laughs> şu e, paslanmaz çelik ankastreler için, işte bu gri zemin yüzeyler için çok büyük kolaylık sağlıyor. Ocağı silerken vesaire. Benim ocağım cam değil, normal bu şekilde ankastre gri yani çelik. Ee, burada da bu şekilde bulaşık süngerlerimi koydum. Burada işte bulaşık tellerim var. Burada havlularım var. Bu da yedek işte e, bezlerim için. Bir de son olarak şunu göstereyim. Ben bu şekilde işte bu hasır düzenleyicileri, şu birazdan göstereceğim demir askılık düzenleyici vesaire, bunlardan daha önce almıştım. Daha önceki evimde de kullandım. Şu şekilde burada da işte el havluları, kurulama bezi vesaire var. E, bu şekilde düzenleyicileri yani şu an e, normalde evimiz olmadığı için her yerde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben bunu bir önceki evimde banyoda kullanıyordum. Şimdi banyoda diğer hasır sepetler yeterli geldi. Bu fazla olduğu için bunu burada kullanmayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, benim lavabo altı düzenim bu şekildeydi. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.